Yılın Edebiyatçısı. Yasin Mortaş. Şiir hayatına lise yıllarında başlayan Yasin Mortaş, Türkiye'de edebiyat dalında birçok ödüle layık görülmüştür. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi tarafından, Yılın Kahramanları Edebiyat Ödülleri'nde, Türk edebiyatına katkıları ve başarılarından dolayı, takdir ödülüne layık görülmüştür. Fotoğraf sanatıyla da ilgilenen Mortaş'ın, National Geographic, başta olmak üzere birçok fotoğraf ödülü ve sergileri bulunmaktadır.